Merhaba arkadaşlar. Bugün kendime, kendimle ilgili hiç bahsetmediğim, vloglarımda görmediğiniz ilginç, değişik özelliklerimden bahsetmek istiyorum. Bazıları gerçekten çok garip huylarımın ama kimin değişik özellikleri yok ki? Kan tahlili yaptırdım az önce. Kolumdaki şey ondan dolayı. Ama rutin testler yani bir şey yok, merak etmeyin. Neyse. <laughs> Ee, başlayalım bence. Başlamak istiyorum şu an. Hem, bu arada çok önemli bir şey atlamayalım. Soru cevap videosu çekmek istiyorum ve soru cevap videosu için sorularınıza ihtiyacım var. Ve bana sorularınızı ya bu videonun altına yorum olarak bırakın ya da Instagram ismim officialaspurce'den beni takip edip son paylaşacağım fotoğrafın altına lütfen sorularınızı yazın. Bu beni çok mutlu eder. İlk olarak ben yıkanırken diş fırçalamayı çok seviyorum. <laughs> Yani normal koşullarda diş fırçalamak benim için çok sıkıcı bir olay ama yıkanırken diş fırçalamak bence çok zevkli. Ki bunu denemeyenleriniz varsa denesinler. Yani gerçekten yıkanırken diş fırçalamak çok zevkli. on sekiz yaşında olmama rağmen hala daha birlikte uyuduğum bir ayıcığım var. Adı Fifi. <laughs> on bir yaşından beri bu ayıya sahibim ve evet yedi senedir bu ayıyla birlikte uyuyorum. Ben bir şeye sarılmadan uyuyamam çünkü. Sesi güzel insanlara karşı aşırı bir zaafım var. Yani, yani ya anlatamam. Yani sesi güzel bir insan çok çabuk sesiyle beni etkileyebilir. Sesi güzel insanlar benim için eşittir mükemmel insanlar. Çünkü benim sesim hiç güzel olmadı. Yani güzel olmadı dedim, şarkı söylerken duysanız berbat. Bu yüzden sesi güzel olan insanlara karşı bir tık zaafım olmuştur. Çocuklara aşığım. Çocuklara bayılıyorum ve çocuklar kadar sevdiğim bir varlık daha yoktur bence. Hani misafirliğe falan gidildiği zaman ben sohbete katılmak yerine evdeki ço- evde çocuk varsa o çocukla oynamayı tercih ederim. Bunun sebebi bana göre çok masumlar ve tamamen sevgi yumağı, yani tamamen sevgi yumağı masum canlılar düşünün. Ve bu canlılara nasıl sevgi göstermez insanlar? Yani sevgi gösterelim. Yani çocuklar kadar sevdiğim hiçbir şey olamaz bence. Ee, dışarıda beni görenler, ilk kez tanıyanlar ve veya hani normal olarak dışarıdaki modum her zaman sessiz, sakin ve hani o utangaç kızdır. Ama beni tanıdıktan sonra hiç öyle olmadığını anlarlar. Çünkü ben samimi hissettiğim bir ortamdaysam, sevdiğim insanların arasındaysam ve rahat his-, en önemlisi bu, rahat hissettiğim insanların içindeysem asla susmam. Asla susmam. Yani her zaman konuşacak bir konum vardır. Her zaman bahsedecek, anlatacak bir şeylerin, bir olayım mutlaka vardır ve bunları insanları sıkmadan anlatabilirim. Sohbet edebilirim ve karşımdakiyle kolay anlaşabilirim. Ama bunun için kendimi rahat hissetmem lazım. Rahat hissetmediğim bir ortamdaysam hiçbir şekilde konuşmam, hiçbir diyaloğa katılmam ve sevmediğim insanların yanında hiçbir güç beni tutamaz. Yani Ölümüne dibine kadar yalnız olacağımı da bilsem sevmediğim insan topluluğunun içine asla girmem ve reddederim. Yani kalabalığın içinde, sev-, sevmediğim kalabalığın içinde durmaktansa yalnız başıma durmayı tercih ederim. Köyleri çok seviyorum. Yani köyleri çok seviyorum derken ağaçlık, yeşillik, doğal alanlar, hayvanlar ve köydeki insanların sıcaklığı, samimiliği benim o kadar çok hoşuma gidiyor ki köy ziyaretlerini çok seviyorum ve ehliyet aldığımda ilk gideceğim yer sanırım köyler olacak. Hani gerçekten çok seviyorum çünkü insanlar çok sıcak ve hani Kıbrıs'ta özellikle köylere gittiğiniz zaman hani hiç tanımadığınız bir insanın bahçesine girip sohbet etmek isteseniz bile sizinle sohbet edebilecek kadar güzel ve ben, e, meyve ağaçlarından meyve toplayıp yemeyi çok seviyorum. Yani ovalara bırakıp <laughs> gerçekten ovalara gideyim. Ovalarda, ovalar dedim, siz beni şu an anladınız. Yani açık alan olsun, meyve ağaçları olsun. Ben o meyve ağaçlarından koparayım, yiyeyim, eğleneyim, bütün gün dolaşayım böyle ağaçlık, yeşillik alanların içinde işte. Yani şu an anlatamadım ama bu tür olayları çok seviyorum. Kafelerde oturmak yerine, kafelerde oturmak, restoranlarda oturmak ve klasik buluşmalara çıkmak yerine mesela dağa tırmanmayı tercih ederim. Dağa tırmanmayı, denize gitmeyi, paintball'a gitmeyi, yani bu tür aktiviteleri oturup kafede bir şeyler yapmaktan çok tercih ederim. Ne bileyim, en basiti tavla oynayalım. İnternet kafeye gidip oyun oynayalım. Ya da bilardo oynayalım, masa tenisi oynayalım. Açık alan, ne bileyim basketbol oynayalım ama kafede bütün gün oturup boş boş durmayayım. Yani sıkılıyorum, öyle sevmiyorum çok fazla şey yapmayı. Onun yerine böyle güzel aktiviteler yapmayı, dışarı çıkmayı, dolaşmayı, eğlenmeyi daha çok seviyorum. Ve gezmeye aşık bir insanım. Gezmeyi çok seviyorum, yeni yerler görmeyi çok seviyorum. Bu hayattaki en büyük hayalim ki siz bunu biliyorsunuz ama ben yine söylemek istiyorum. Dünyayı dolaşmak. Garip bir huyum <laughs> var. Uyurken konuşurum. Ve ne konuştuğumu hatırlamam. Yani her zaman olmaz, her uyuduğumda konuşmam ama uyurken konuşuyorum ve bunu annem ve kardeşim söylüyor bana. Ama ne konuştuğumu uyandığımda hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Bir keresinde İngiltere tatildeyken, uykuluyken, e, alışverişe gidecektik ertesi günün sabahında ve ben daha uyuyordum, daha kalkıp hazırlanmaya başlamamıştım. E, kardeşim bana Aspurçe ya bizi almadan giderlerse diye bir şey sormuş. Ben onu şu an hatırlamıyorum ama ona uykumda verdiğim cevap, eğer bizi almadan alışverişe giderlerse onları öldürürüm. Direkt bunu söyleyip uyumaya devam etmişim ve uyandığımda bunu söylediğimi hiçbir şekilde hatırlamıyordum. Yani bilinçaltımın değişik oyunları diyelim buna.
Zeka oyunlarını, paradoksları, böyle mantık gerektiren bulmacaları çözmeyi ve bunlarla çöz ya bunları çözmeyle uğraşmayı çok seviyorum. Ama yalnız başıma değil. Bir arkadaşım yanımda olursa ve ikimiz hani bir şey için uğraşırsak, bir bulmacayı çözmek için uğraşıyorsak veya bu tür bir paradoksu çözmeye uğraşıyorsak ve bunun üstünde tartışıyorsak, yorum yapıyorsak bu benim çok hoşuma gider ve en sevdiğim şeylerden biri. Bazen internette öyle değişik sorular bulup arkadaşlarıma sorduğum olur. Çünkü çok seviyorum gerçekten. Hani o tür şeylere kafa yormak ama biriyle birlikte, yalnız başıma değil. Arkadaşlarımla birlikte bu tür şeylere kafa yormak çok hoşuma gider. Her türlü konudan konuşmayı severim. Yani çok bir bilgim olmasa bile spordan da konuşmayı severim. Ee, politika, siyaset, yaşam biçimi, dini seçimler, bunlardan kaçan biri değilim. Bunlarla soh- bunlarla ilgili sohbet etmeyi çok severim ama karşımdakinin de açık görüşlü olup aynı şekilde tartışma yapabilecek kapasitede olması lazım. Şimdi kapasite dediğim, yanlış anlamayın. Hani kimseye gerizekalı demiyorum ama bazı insanlar vardır. Anlarsınız, onlarla bu tür konuşmaları yapamazsınız. Ama ben derin konuşmalar yapabileceğim ve tartıştığım zaman zevk alabileceğim insanlarla konuşmayı seviyorum. Yani tartışmayı. Yani anlatamadık. Bence buraları keserim şu an. Bana biri en sevdiğin renk ne renk diye sorduğu zaman kesinlikle bir renk seçemem ve hepsi demeyi tercih. Bir renk seçememe sebebim, bir rengi seçe küçüklüğümden beri, ya bu küçüklüğümden gelen bir şey. Sanki bir rengi seçersem diğer renkler bana daralırmış gibi <laughs> hissediyorum ve hiçbir rengi kırmamak için her rengi çok sevdiğimi söylüyorum. Bu yani küçüklüğümden gelen o his. Yalnız kaldığım zaman kendi kendime konuşuyorum ve gerçekten hani sesli bir şekilde mesela yalnız başıma sokakta yürürken kendi kendime konuşmaya başladığımı fark edip hemen kendimi durduruyorum. Yani tamam, herkes ara sıra kendi kendiyle konuşur ama içinden konuş bari. <laughs> Niye dışımdan konuştuğumu bilmiyorum ama kendi kendime kızıyorum mesela yürürken, hani of Aspurçe niye böyle yaptın falan bir şey. O kadar utangacım ki, yani utangaçtım. Bunu yavaş yavaş aşmaya başladığımı düşünüyorum ama tamamen aşmış değilim. Çok yakın tanımadığım ve çok alışmadığım insanların gözlerinin içine kesinlikle bakamam. Yani kesinlikle insanların gözlerinin içine bakma problemi var. Bu çok kötü bir şey çünkü biriyle konuşurken onun yüzünüzün içine bakmasını istersiniz. Ama ben bakamıyorum genellikle. Yani böyle gözün içine uzun süre kesinlikle bakamam birinin. Yani çok zor <laughs> benim için.
Genelde evin içinde hep topuzlu dolaşırım ama dışarı hiçbir zaman eşofmanlı veya topuzlu çıkmam. Yani topuz yaparım, ara sıra yapıp çıkarım dışarı ama hayatımda hiç eşofmanla dışarı çıktığımı hatırlamıyorum. Yani genelde pantolon falan, rahat kıyafetler giymeyi tercih ederim. Her zaman süslü giyinen bir insan değilim ama hiçbir zaman dışarı eşofmanla çıktığımı hatırlamıyorum. Heyecanlandığımda, sinirlendiğimde ve üzüldüğümde genel olarak çoğu zaman da çok fazla el hareketi kullanırım. Böyle ellerim hop, bu tür hareketler falan, bunları çok fazla kullanırım. Hatta videolarımı, videolarımı da videolarımı genel olarak izleyen insanlar görüyorlardır ama bazen de kesiyorum aşırı kullandığım için. El hareketi çok kullanırım. Bir yerden ayrılacağım zaman, gideceğim zaman veya bir şekilde birine veya bir şeye veda etmem gerektiği zaman onlara bir şey bırakmak isterim. Yani bir şey, belki bir bileklik, küçük bir kolye, küçük bir anahtarlık, beni hatırlatacak küçük bir şey bırakmak isterim. Çünkü ben ne bileyim, veda, ya beni hep hatırlamasını isterim. Hayatından çıkacak olsam da kim olursa olsun öyle küçük şeyler bırakmak isterim. Küçük izler bırakmak isterim. Bu sanırım şeyden kaynaklanıyor. Kimsenin hayatından yüzde yüz silinmek istemiyorum. Yani on yıl sonra, beş yıl sonra bile beni hatırladığı zaman, aa, böyle bir kız vardı ve bu kız iyiydi ve bu kız hoştu desinler falan, öyle istiyorum yani. Bu videonun ikinci serisini de çekmek istiyorum. Eğer ikinci serisi de gelsin ve böyle arada bilgi edindiğiniz, beni biraz daha tanıdığınız videolar gelmesini isterseniz aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Henüz abone değilseniz ve ilk kez beni görüyorsanız merhaba. Eğer videomu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmek isterseniz beğenebilirsiniz ama içinizden gelmezse beğenmeseniz de olur. Tekrar hatırlatıyorum. Instagram ismim officialaspurce. Lütfen soru cevap videosu için sor-, em, sorularınızı bırakın. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum ve bu yeni serimin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Bye.